Merhabalar dostlarım. Şimdi sizlere yine güzel bir video çekmek üzere karşınızdayım. Tabii ki buralarda bir yerlerde bir YouTube klasiği olarak söylüyorum. Abone ol tuşumuz var. Yanındaki çan tuşunu açarsanız çok mutlu olurum. Aşağıda açıklamalardan tüm sosyal medya hesaplarım var. Instagram özellikle takipte kalırsanız çok mutlu olurum ve aynı zamanda da bana her yerden ulaşabilirsiniz. Çok ortamda bir yerdeyim zaten. Buraya da aşağıya bir etkileşim uyanları aldık kabul ettik derseniz de ve aynı zamanda da abone olup beğenip yorum yaparsanız bütün güzel mutluluklar sizlerin olsun. Ben de çok mutlu oluyorum tabii ki. Bugün güzel bir konuya ayırdık tabii ki videomuzu. Neden ayrılmış? Neden ayrılmış sizden? Yani her şey düzgün gitse zaten ayrılık olmazdı. Şu an tamamıyla ayrı olanlara, yeni ayrılara, limonilere falan hitap eden bir çalışma yapıyoruz bugün burada. Neden ayrılmış? Neyi eksik görmüş? Ne yapmış? Şimdi bir kısmısı nedir, bir kısmısı nedir şeklinde de ben size zaten söylüyorum. Bütün olasılıkları söylüyorum ki muhakkak karmanın çektiği karma belası zaten tövbeler tövbesi, yani karmamızı çekiyoruz arkadaşlar. Neden, niçin diye bir şey yok aslında da bir sebebini öğrenelim. Sebepler aslında sonuç bellidir. Sebeptir işte. Bir sebep yaratılır ve siz ayrılırsınız. Zaten sonuç bellidir. Bir de İbni Arabi'nin çok güzel bir sözü var. İnşallah tam söyleyebilirim. Olmuş olan da hayır vardır zaten. Olmuş olan olacakların en iyisidir. Pardon. Yani olanda hayır vardır derim ya ben size hep. Yani aynen öyle. Olmuş olan zaten olacakların en iyisidir. Belki de sizin için en hayırlısıdır. Daha iyisi gelecektir. Hayatınız daha güzel olacaktır. Ya da o kişi hayatınıza girdiğinde çok fazla sıkıntı çekecektiniz falan falan. Bunlar uzar. Ama ve lakin aşk acısı bunu dinlemiyor. Tabii ki siz şimdi neden neden diye kafayı yiyoruz değil mi? Onun için de nedenleri bir sıralayalım bakalım. Özel danışmanlık isterseniz tabii ki bu nedenler çok daha güzel çıkıyor. WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Aynı zamanda tarot derslerine başlıyoruz. Neslihan'la tarot öğrenmek isterseniz, benim yöntemlerimi öğrenmek isterseniz, gizli sırlarımı öğrenmek isterseniz derslere katılabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere hiç kimsenin öğretmediği <laughs> şeyleri öğretebilirim. Bunda kendime gerçekten güveniyorum. Ve aynı zamanda yine aşağıdaki WhatsApp numarasına yazabilirsiniz. Özel danışmanlık için, tarot sınıfı için. Şubat'ta başlıyoruz ve aynı zamanda da Neslihan Şirin kuşlardan almak isterseniz kartlar, tarot kartlarından. Haydi bakalım başlıyoruz. Neden ayrılmış bu zat-ı muhtereme odaklanın ismini hatta 3 kere bir geçirin. Herkes kendi hayırsızına bir odaklansın, bu gidenine. Evet, hayırsız. Burada gidenler hayırsız oluyor da neyse bakıyoruz. Şimdi bu insan neden gitmiş? Bu insan aslında şifalanmak istiyor. Diyor ki ben bir ilişkiyi zaten sürdüremiyorum. Bakın yıldız çıktı. Evet haklısınız, yıldız çıktı yani sonuçta yıldız güzel bir şey ama kendi de yıldız gibi parlayan bir insanmış. Ama ben diyor Şifalanmak zorundayım diyor. Bu ilişki beni biraz yıprattı gibi gibi düşünmüş. Bir güç toplamak istemiş. Aslında hala sizden etkileniyor, sizi yıldız gibi görüyor da diyebiliriz. Daha biten bir şeyler, yani ilk üç kartta biten bir şeyler çıkmadı. Yeni bir şeyler istiyor. Ya ilişkide bir yenilik ya da ilişkide bir delilik. Bir şey istiyor yani. Çok monotona bindi ya bu diyor artık diyor. Ya siz üstünüze başınıza bir kıyafetinizde görünüşünüzde bir değişiklik yaparak şu partneri bir şaşırtın diyorum ya. Arada bunlar şaşırmak istiyor. Bak burada Joker krize girmiş. Yani Joker değil, deli. Kriz kartı. Yani buradaki zaten tarot kahramanı yolculuğudur. İlk krizleriyle karşılaşmaya başlamış. Yani demiş ki Allah Allah. Belki hiç evlenmedik bir insansa ya da partnerlerinde daha önce görmediği bir şeyler görmüş. Ben demiş krize giriyorum demiş. İsminde T, L, I, C, K, L olan insanlar. Yani demiş ki ben demiş bayağı böyle bir krizlere giriyorum. Niye böyle oluyorum acaba? Yani bunu şaşırmış bir bu kendini şaşırmış. Neden gitti derseniz de hiç sebepsiz depresyona girip gitmiş bile olabilir yani. Evet, sizi güzel buluyor, bir sorun yokmuş. Sizi şanslı buluyor. Güzel bir kadın diyor ya da adam diyor ama sizi çok agresyonlu buluyor. Yani soğuk buluyor. Affedersiniz ama şu iticilik bile demektir. Bazı hareketlerinizi itici bulmuş. Bunda bakın açık söyleyeyim. Bir ilişkide nasıl davranıyorsanız diğer ilişkide aynını davranamazsınız. Çünkü o insan farklı insan, bu insan farklı insan, ötekisi daha farklı. Farklı davranın. Politik olun, kişiye göre davranın. Size güzel güzel tiyolar veriyorum. İlişki koçuyuz aynı zamanda. Evet arkadaşlar, mutluluk istiyormuş. Böyle aşırı mutluluk, aşırı para sevdası olan bir insan, akışta olan mutluluk, aileye çok önem veren, ailesinin bir dediğini iki etmeyen, dinleyen ve ailesiyle birlikte olmak isteyen ve ilişkisinde de ailesinin onu desteklemesini isteyen bir insan. Ve neden ayrılmış dersek de gerçekten üçüncü şahıslar var. Bir erkeğin etkisi var, kararsızlıkları var. Bakın çok da üçüncü şahısları suçlamayalım ama üçüncü şahıslar çıkıyor yani kadın ve erkek olarak da çıktı. Kararsızlıkları çıktı, kafasını bulandırmışlar. Bir kurtuluş istemiş adeta. Ben demiş şifalanayım, bir kurtulayım. Bazılarımız da yurt dışı sevdasından, yurt dışına bir gideyim demiş yani bu partnerle gidemeyeceğim ya da sizinle birlikte yurt dışına bakmak istemiş. Yani bir bakın gelecek istemiş. Siz de bunu görmek istemiş. Lütfen agresyonlu davranmayın. Lütfen gelecek agresyonun üstüne bir delilik istiyor bu insan. Bu belli. Joker çıktı. Yurt dışı mahkeme kartı çıktı. Bir şans çıktı. Yani burada lütfen Evet. Anne ya da başka bir kadının etkisini de bulduk mu bulduk yani. Azizi bu demektir. Sizi inançlı biri de görüyor. İnançlı gibi biri, yani bu tuttuğunu koparan ya da dinen inançlı görebilir. Ya da böyle annesi falan etki edebilir. Ya da sizin annenizle, teyzenizle, bacınızla işte bir kadın figürle tanıştırdıysanız partneri aslında en kötüsünü yapmışsınız. Yani her şeyi aslında gençler ya da genç olanlar ya da evlilik yapanlar, ikinciye, üçüncüye, isterse beşinciye evlenenler, şu ailelerle tanıştırma işini en sona bırakır mısınız lütfen yani her şeyi ayarladıktan sonra. Bakın bir mucize bekliyorsunuz şu anda ama şans, mucize ve güç geliyor. Sizden hala etki alıyor. Bitmiş hiçbir şey göremiyorum burada. Evet, sadece sağlık problemleri yüzünden de ayrılıp, bakın sağlık problemleri, üçüncü kişiler, yurt dışı sevdası, kendinize göre farklı yeni delilik kurtuluş istemiş. Özgürlüğüne çok düşkün olabilir. Yani bu sebeplerden dolayı bakın gerçekten siz dersiniz ki şimdi bana mesela diyorlar ama hiç kimse yok, ortak tanıdığımız yok. Yahu ortak tanıdığınız yok ama sen en yakın arkadaşından onu tanıştırmışsın. Telefonunu vermişsin, bilemezsin onun telefonda ona neler kuş gibi öttüğünü, fısıldadığını. O yüzden arkadaşlar tanıştırmayın. Şu ailelerle tanıştırma işini en arkaya bırakın. Bu insanın zaten şifalanması gerekiyor. Artıdan sizin de şifalanmanız gerektiğini düşünüyor açıkçası. Bir denge, o dengesiz olduğunuz demek istemiyorum. Yani dengeyi kaçırdığınızı falan da düşünüyor ara sıra. Şifalanması gerek bu kişinin benimle olabilmesi için diyor. Hadi bakalım. Şimdi hemen bakıyoruz. Bir olumlama. Projeleri varmış ayrıyetten, diyor ki grup çalışmaları bizim için faydalı diyor ve benim gibi insan varlıklarıyla birlikte ifade olanaklarını kullanarak hayatıma başarı katıyorum. Çalıştığım herkes için projelerim uygun derecede gelişiyor. Biraz projeler, planları varmış kendi başına. Mantık yapmış arkadaşlar. Yani böyle durumlarda bir insan mantığına sığdıramıyorsa bu ilişkiyi istediği kadar aşık olsun. Bak mantığına sığdıramıyorsa ne evlilik yapar ne bir şey yapar. Mantık yapmış. Lütfen siz de mantıklı davranın. Peki ne yaptın sen ya? Muhittin mi diyeyim ben sana? Muhterem mi diyeyim ben sana? Ne yaptın sen de böyle şey yaptın, gittin? Çok özlüyorum. Hiçbir dil özlemimi anlatacak kadar güçlü değil. Mantığın çözülecek mi? Ömür geçse bile sana doyamam. Öpe koklaya, neyse geç bunu. Gözüne perde inmiş. Şimdi daha iyi görüyormuş. Yani yalnızlık olduğu için sana geldim. Ama diyor lütfen gözümde büyüttüğüm kişi değilmişsin. Sonradan anladım diyor. Bakın arkadaşlar, gözümüzde de çok büyütüyoruz bazı kişileri. Aramızda engel teşkil eden tüm durumlar, kişilerden arınacağım. Günün sonunda anladım ki benim senden başka kimsem yok. Ailem sensin. Projelerimi de gerçekleştireceğim. Her şeyi yapacağım. Aynı yerde de çalışıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bir tane de şundan çekelim mi? Şu melek kartları ne diyor bakalım.
İkinci çakra çıktı, boğaz çakrası çıktı. Yani boğaz konuşma aslında söylüyor. Bir konuş diyor, kendini ifade et diyor. Boğazına mavi boncuk tak. Benim vardı, şimdi çıkardım da. Mavi boncuk boğaz çakrasını şey yapar, güzeldir böyle çivit rengi. Düşünen kadın, ay sizi çok düşünen bir insan var. Bir anne olabilir, bir kadın olabilir, sizi çok düşünüyor. Erkekler ya da yani birisi sizi çok düşünüyor, öyle söyleyebiliriz. Bir tane daha açalım. Şu anda iki tarafında sanki eli kolu bağlı, ah bebeklerim. Ego yapmayın. Arayın, arayın, arayın. Arayıp son defa, yani ümit kesilene kadar. Ümitler kesilince zaten insan şöyle diyor. Aman ben başkasını bulurum. <laughs> Evet arkadaşlar. Evet, lütfen kendine bak diyor. Bir aynada yansımana bak diyor. Yani kendine dürüst ol ki sen o kadar güçlüsün ki sihirbaz ve ayna çıkmış. Bak sen o kadar güçlüsün ki senin diyor biraz ritüele de ihtiyacın var, dualara ihtiyacın var diyor. Yani bir ritüel yap. Bir bak mumlarım şu anda sönmüş. Yani benim yanar mumlarım devamlı sönmüş ama emin olun ki hemen yine yakarım böyle. Sihirbaz ve ayna çıktı. Yani senin diyor aşırı derecede zaten güçlerin var. Sen diyor ne yapıyorsun? Kendi kendine bir silkin, bir silkelen ve lütfen bu insana nasıl, neden ayrıldığını anlattım. Bu sorunları çözersen bu insan belki de sana gelebilir, dönüşebilir yani ve gelebilir. Onun için aynı şeyleri kendinde de düşün. Yani mantık kararları ver. Bir kurtuluştu belki de onun gitmesi. Öyle de düşün. Ama ve lakin yeni ayrılanlar için de bu insan neden ayrılmış? Videoyu bir kez daha izleyin. Zaten açıkladım. Hoşça kalın. Bunları çözerseniz bu insan size gelecektir muhtemelen. Hoşça kalın, sizleri seviyorum. Tarot derslerini kaçırmayın sakın. Neslihan'la Joker'in kahramanın yolculuğunda birlikte hareket edelim. Kahramanın yolculuğunda Joker'e şey yapalım, böyle onunla beraber bir yolculuğa çıkalım. Bakalım nelerle karşılaşacak? Hangi elementlerle, hangi insanlarla, hangi arkanalarla, değil mi? Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.